Bugün yine sendeyim annem. Hasretinin eteklerindeyim. Acılarımla, yangınlarımla, sana hasret sancılarımla. Vurgun yedi gidişinle yüreğim. Dermanım parmak uçlarında. Sevginle dokun annem. Sar sarmala sızılarımı. El versen bana. Susma annem, susma. Bak, savruluyor küllerim yokluğunda, soluyor sesinde açan güllerim. Sıcaklığın hala başucu taşında, hala güçlü kolların gibi hissediyorum dayadığım sırtımda. Bir sesin eksik kulaklarımda, bir sesin annem. Dağılır sızılarım sevginden, cana ses versen bana. Susma annem, susma. Bir seninle paylaşırım yürek sızımı, bir tek senle dertleşirim bilirsin. Bir sana coşar göz pınarlarım, bir sana yağar yağmurlarım. Bilirsin annem, bilirsin. Yokluğunun viranındayım, hicranındayım suskunluğunun. Toplasan darmadağınık parçalarımı, baksan yine şefkatinle bana. Susma annem, susma ne olur susma. Her vardığımda yanına çoğalmış komşuların, toplanmışlar dört bir yanına, aile büyüklerimiz de katılmış aranıza. Bir ben, bir ben ulaşamadım sana, bir ben koşamadım kollarına annem.
Bak gönül tozlarıma nasıl da kanıyor. Bak bu bağrıma için için yanıyor. Üflesen yaralarıma, can olsan bana. Susma anne, susma. Tüterken sensizlik yanı başımda, senli günlerim çoğalır anılarımda. Köydeki yaramazlıklarım gelir aklıma. Hatırlar mısın? Çekerdim atı kapı önüne, çıkardım yüksek taşın üstüne, öyle binerdim ata. Düşmüştüm bir keresinde, koşmuştun korkuyla, çığlıklar içerisinde yanıma. Hatırla annem, hatırla, yine koş bana. Susma annem, susma. Parelenir ciğerim, söner hareleri gözlerimin. Görmüyorsun annem, bilsen sana nasıl hasretim. Alışamadım yokluğuna, alışamadım hayaline sarılmaya. Kalbim avuçlarımda, donuyor yedi verenim, üşüyor annem, üşüyor, küsme bana. Susma anne, susma ne olur, susma.